Evet, başlıyoruz. Abi 1944 yapımı Yak-3 uçağımla hızımı almak için aşağı doğru eğiliyorum. İrtifa azaltarak hızımı arttırıyorum. Şu karşıdan bir mouse'la işaretlediğim karaltı şeklinde bir jet uçağı Alman. Üstümüzde de bizim ağır avcı uçağımız var da onu direkt indiriyor. Ben pervaneli uçağım, ona muhtemelen yetişemem de. İşte bir kovalamaya başlıyorum. Beni fark etmedi muhtemelen şu an. Ama jet uçağı yani hani iki motorlu bir de. Yetişmem imkansız neredeyse. Yine de gizli gizli arkasından gidiyorum. Burada onların havalimanlarına doğru gidiyormuş gibi yapıyor. Beni fark etti bu arada muhtemelen. Çakma bir geri çekilme yapıyor yani burada. Ben de dönmüş gibi yapıyorum. O döndüğümü görünce direkt o da dönüyor. Şimdi önüme aldım. Taradığım için artık peşinde olduğumu biliyor. Kuyruğundan vurdum bir parça. Bu arada topu olan bir jet uçağı. Bunun bayağı büyükçe bir topu var. Böyle şans eseri kuyruğunu parçalıyorum. O düşüyor. Mermim neredeyse bitmek üzere. Base'e dönmeden önce üstü açık bir tank daha bombalayayım diyorum. Daha doğrusu tarayayım. Burada bir Nashorn görüyorum. Nashorn'un topunu ve dürbüsünü alıyorum ama bu sırada uçak savar beni vuruyor. Bu şekil sürmek biraz zor. Neyse, hızlandırıyorum burayı.
Böyle yavaştan girip inişimi yapıyorum. Burada da çakılacağım diye çok korktum. Bir sola çekti uçak ama oldu. 1945 yapımı uçak 65'e indirdi.